Kerim'de e, tevekkül konusunda yalnız Allah'a tevekkül edin diyor. Neden yalnız Allah'a diyor? Hani biz kula da mı tevekkül ediyoruz? Ne demektir?
Etmiyor muyuz? Şimdi çok dikkat edersiniz. Beni, beni çok etkiler bu söylediğiniz. Çünkü insanı kamiller namaz kılarken Elham suresinin yalnız sana ibadet ederim cümlesini söyledikleri zaman, ya senden beklerim, yalnız senden beklerim, yalnız senden istiyorum cümlesini söyledikleri zaman orada kalırlar. Titremeye başlarlar. Acaba bugün kimlerden ne istedim diye hatırlarına gelir. Şimdi biz tevekkül kelimesi Allah'ı vekil tayin etmektir. Yani yaptığımız işte, ben Mehmet amcam vardı, hep anlatırım işte Zümbür, Zümrüt Apartmanı'nda on bir çocuğu ölen Mehmet amcam. Ona ilk gittiğimde bana şöyle demişti. Önden e, Allah'ını misafir et ki gideceğin yerde işlerin asan olsun. Şimdi biz ama ne yapıyoruz? Şimdi gider bir yere giderken onu kim tanıyor? Kimden torpil <laughs> alabiliriz? Kimden yardım bekleyip? Bunları da yapabilirsin. Ama ona güvenmeden. Allah isterse yapar dersen olur. Ama e, tevekkül, yani vekil tayin etmek yalnız Allah'tır. Anlatabiliyor muyum? Ve biz bunu yapmıyoruz. Yaptığımızı söyleyip yapmıyoruz.
Peki onun farklı isimlerini neden geçirmiş Kur'an-ı Kerim? Mesela yalnız Hay'a tevekkül ediniz, yalnız Rabbinize gibi.
E, çünkü e, mesela hay sıfatında dirilik var. Tevekkül edeceksen Allah'taki dirilik hali zuhur etsin ki o iş olsun. Anlatabildim mi? Rab sıfatıyla sana öğretsin ki sen başkasına tevekkül etme. Onun için o sıfatları sayıyor. Anlatabildim mi? Var mı?